Sezon birden biz paramızı aldık mı ki sezon iki yapacağız. Sezon iki ile alakalı gelişmelerden bahsedeceğim ama sezon birdeki paralarımızı nasıl çekeceğiz? Bu gibi durumlar aslında konuşacağız ama geliştiriciler bize söyledikleri şeyler var. Yani baktığımız zaman yüzde yetmiş beş orana kadar ulaşmış, bu harika bir oran. Ee, bildiğimiz üzere Ekim'in on beşinde listeleme tarihleri gelecek. Artık bu Ekim ayında da sıcak gelişmelerin hepsinden detaylı bir şekilde zaten bahsediyor adamlar. Ama sizlere söylemek istediğim şeyler var bu sezon iki ile alakalı. Sezon ikinin daha kısa bir dönemde artık aynı e, ne oldu? iki, iki aylık bir dönemdeki gibi e, bizlere net bir şekilde belirttiği gibi yani listelenme tarihlerini. Şimdi sezon bir ile alakalı konuşmak istiyorum aslında. Gönderiler var, yeni gönderiler paylaşılmış. Hem bu gönderilerle alakalı hem de birazcık da X Empire ile alakalı biraz sohbet etmek istiyorum. Ondan sonra Cats'in biliyorsunuz ki yarın e, lansmanı olacak. Artık yarın ekran görüntüleri alınıp e, belli bir zaman sonra Bybit borsasında ve e, herhangi bir borsada, birçok borsada daha doğrusu listelenecek. Ama şu anda X Empire'ın e, bize göstermiş olduğu ve kafamızdaki takılan para çekme olayı. Yani bu paralarımızı nasıl çekeceğiz? Şu anda ekran görüntüleri alındı. E, ton işlemlerini eğer ki yapmadıysanız e, bu konuyla alakalı bir gelişme yok ama e, duyduğum kadarıyla e, ton işlemi yapmayanlar da birinci e, işlevde, yani birinci sezonda paralarını kazanacak gibi bir olay görmüştüm. E, o yüzden kimse canını sıkmasın. Eğer ki bir seçenek varsa ton işlemini yapın diye, kesinlikle o seçenekleri yapın. Şimdi e, nereden baksanız çekilişimizde on kişi kaldı. Bu videoda çekiliş yapmayacağım ama kazanmak istiyorsanız da e, yapalım mı bir çekiliş daha? on kişi kaldı sadece. Bu on kişiye de dağıtacağız. Nereden baksan yüz yirmi kişilik bir çekiliş yapmışız. Bunun on kişi, on kişi kaldı. Ben bile mesela nereden baksanız daha fazla adetler dağıtmışız. Daha fazla çekilişimizde daha çok airdroplardan daha çok kazandırmışız. Böyle de bir gerçek var. Çünkü aldığımız ödülleri site işlemlerle birçok insana dağıtıyoruz. Şimdi en önemlisi şu. Ekran görüntüleri iki gün önce alındı. Bu işlemler bitti X Empire'da. E, para çekme ile alakalı para çekme butonu da ne zaman açılacak? Artık listeleme tarihleri on sekizinde, on beşinde olacak. on sekizinde de bu para çekme olaylarını net bir şekilde görecek. Claim butonu e, on sekizine doğru gelecek. Ama baktığımız zaman e, ne zaman göreceğiz bu işlemlerin hepsini? E, on beşinde doğru göreceğimizi söyleyebilirim. Yani bu olay artık kapansın. Beni mutlu eden süreç yüzde yetmiş beş oranına kadar yükseltilmesi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi birçok proje yapıyorsunuzdur. Blum'u yapıyorsunuzdur. Cats'i yapıyorsunuzdur. Hepsini yapıyorsunuzdur. Bunun farkındayım. Ama aşağı verdiğim Hurum, Major benim için daha bunlar daha ön planda şu anlık. Ve X Empire'ı e, emin olun ki birçok ödemeler, birçok ton işlemleri, birçok yıldız işlemleri, birçok şey, N F T'leri hepsini ben de yaptım. Ama X Empire'ın bizlere getirmiş olduğu N F T sistemiyle ve, e, bizlere getirmiş olduğu, e, gelirlerle birlikte ben umuyorum ki X Empire'ın daha çok kazançlar getireceğini. İkinci sezon için ikinci sezonu yapalım mı? İkinci sezon için de şunu söyleyeceğim. üç dört aylık bir süreç olacak tekrardan da. Ee, bu süreci şu şekilde yapabiliriz. X Empire Binance borsasında listelendiği zaman daha büyük bir talep olacak ve siz de ilk başlardan yaparsanız daha büyük insanların ve daha çabuk, e, gelişmiş insanların daha fazla önüne geçme şansınız çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Şu anda, e, şuna değinmek istiyorum. Evet, birçok moraliniz bozulmuştur, birçok canınız sıkılmıştır. Nedenini de sizlere söyleyeyim. Orada ton işlemini siz yaptınız, bütün işlemleri yaptınız. Bir anda her şey silinmiş. Bir anda her şey kaybolmuş. Evet, bunun farkındayım ama, e, sizlere şunu söyleyeyim. on beşine kadar beklemenin ve ekran görüntüleri artık böyle alındığı zaman orada net bir şekilde gösterime girdiğini, gireceği zamanı böyle beklemek lazım. Anladınız mı? Orada işaretler, oradaki süreçlerin hepsi belli bir yerde yazacağını söyleyebilirim. Airdrop sekmesinde başka bir, e, butonda bunların hepsini göreceğiz. Neden bunları söylüyorum? beş yüz kişilik gruba girdiğim için orada da, e, görünen şeyleri, e, sizlere zaten yansıtıyorum X Empire ile alakalı. Şimdi birazcık Blum'la alakalı bahsetmek istiyorum. Blum'un bizlere getirmiş olduğu yenilikler şu şekilde olacak. Para çekme ile alakalı olacak. Blum, e, kendini oluşturduğu bir merkeziyeti olacak aslında. Kendini oluşturduğu bir borsa olacak. Burada, e, işlem geçmişleri, sizin tonla ha-, işlem yaptınız, Blum'la işlem yaptınız, o biletlerle işlem yaptınız veya, e, yenilikler, yeni gelecek güncellemeler, bunlarla yaptığınız, e, işlemler Blum için çok önemli olacak. Ama şu anda Blum'u, e, daha fazla kasmanız için, daha fazla mesela hile yapan, hile denmez aslında ona. Hile kesinlikle denmez. E, onu yapan arkadaşlarımız için şunu söylemek istiyorum. Ya da herhangi bir işlemi Blum'da yapıyorsanız şunu söylemek istiyorum. E, şimdi aldığınız adetler kesinlikle iki yüz otuz, iki yüz kırk bu şekilde adetler olduğu için, e, o arayüzde he, sistem bunu hesaplıyor. Sistem bunu görüyordur yani illa ki cüzdanlarda görüyordur. Ama ne yazık ki şunu söyleyebilirim. Yavaş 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 orada yapabilirsiniz. Mesela yavaş yavaş yapabilirsiniz. Bunun aynısını Hamster'da gördük. Yani bunun önüne geçemezler. Bunun önüne gerçekten geçeme-, geçemezler. Ya benim sizlere söylemek istediğim şey Blum'da, e, adetinizi arttırmak için yani yapabildiğiniz kadar her şeyi yapın. Gerçekten yapın. Yani Blum'un, e, Büyük fiyatlamalar ya da çoğu insana para kazandıracağını sö- yani söylemek doğru olmaz. Gerçekten böyle de bir şey var. Bir aylık yapan bir adam zaten yüz bin iki yüz bin bir adeti zaten çabuk bir şekilde kasa-, kasabilir. O yüzden şunu söylemek istiyorum. E, Blum'da beş yüz bin adetiniz, bir milyon adetiniz varsa o yüzden iki yüz üç yüz dolara kazanma şansınız var. Çünkü Blum'un sıfır nokta birden açılacağına ben inanmıyorum mesela. Yani Blum'un sıfır nokta sıfır sıfırlı fiyatlardan açılacağını düşünüyorum ki e, şöyle de olabilir. bin bölü bir oranından hesaplanabilir. Çünkü arzı da çok yüksek fiyatlarda değil mesela. Yani buna bu şekilde açıklık getirebiliriz. Yani en önemlisi bu. Yani şu anda Hurum'u çok konuşunca da <laughs> herhalde bir şeyler oluyor. Hurum'u yapan, Blum'u yapan, Major'u yapan, e, e, aşağı bıraktığım X Empire e, ikinci sezonla alakalı zaten konuştuk ama bu dediğim projeleri yapan insanlar emin olun ki yeni gelecek boğa sezonun içinde daha fazla miktarlar kazanacağını düşünüyorum. Şu anda bir döngü var. Bu döngüden Bitcoin'in çıkacağını düşünüyorum ve çıktığı zaman ki elinizdeki miktarları da e, dediğim şekilde satarsanız, o stratejiyi geliştirirseniz daha büyük miktarlarda kazanacağınıza inanıyorum. Airdrop'un şu anda bize getirmiş olduğu, artık fark ettiniz mi bilmiyorum ama yeni yeni ekstra böyle güzel projelerin geleceğini ben düşünüyorum. Ki gelmezse, ki gelmezse artık böyle scam olaylarına dönüşeceğini, artık Telegram botlarının bir yok oluş sürecine gideceğini düşünüyorum. Ki e, bu süreci atlatıp daha güzel projelere ve daha çok e, yeni gelen oyuncuya, yeni gelen yatırımcıya, ye-, hala yapanlara büyük miktarlarda kazandırması lazım. Bak şu süreçten sonra kazandırması lazım. Kazandırmazsa ben e, Telegram botlarını yavaş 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 oynayıcı kullanıcı sayısının düşeceğini düşünüyorum. O yüzden şunu söyleyeyim. E, yapmaya devam edin. Söylediklerimi, e, söylediğim projeleri yapmaya devam edin. Çünkü önü açık, e, gelişimi açık, güncellemelere açık projeler. E, gerçekten e, X Empire'da birçok insanı gördüm ki kafası çok fazla bir şekilde karışmış bu para çekmeyle alakalı. E, bunlara değineceğimiz gün e, belirli tarihler var. on beşinden önce bunların hepsine bakacağız. E, on beşinden önceki olayı söylemeden önce şuna değineceğim. E, emin olun ki çok bir zaman kaybı değil. Yani on beş dakikanızı alır, yirmi dakikanızı alır. Çok fazla e, focus focus odaklanmanıza gerek yok aslında. Yani evet, ne kadar çok emek gösterirseniz o kadar fazla alacaksınız. Evet ama e, dediğim gibi e, X, X, X Empire'ın da şu anda bizlere getirmiş olduğu aslında şu. Ne kadar çok emek getirirsen o kadar iyi. Ama Major'da e, baktığımız zaman Hurum'da fazla bir emek yok. Fazla bir emek göstermeden e, aldığınız tokenler belli diye söylemek istiyorum dostlarım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Fark ettiyseniz videolarda artık böyle azalmalar oldu. Az videolar çekiyoruz. E, elimden geldiğince videoları arttıracağım, arttırmaya devam edeceğim. Çünkü birçok yenilik, birçok güncelleme var. Bunlarda dostlarım e, bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.